Hadi oğlum, hadi. Bu şekilde atlıyorsunuz. Ondan sonra dönüp gidiyorsunuz. Tamam mı? Aynısını atlıyoruz. Evet, Ramazan arkadaşıma sonsuz teşekkürlerimizi sunarak başlıyorum. Bu ilgi ve alakasından dolayı. Şimdi ben Ömer Fatih Sayan, futbol branşında spor eğitmeniyim. Ve bu emekli olduktan sonra kendimi bu çocuklara adadım. Ve yaklaşık 4 senedir halk eğitim bünyesinde başlayıp daha sonra özel ÖFS Futbol Akademisi olarak devam etmekteyiz. Amacımız bu çocuklarımızın gelişimini sağlamak, sporu sevdirmek ve fizyolojik açısından bedensel ve zihinsel olarak gelişimlerini tamamlamak. Aileden başlayan, okulda ve sosyal hayatta devam eden çocuklarımızın sıkıntı ve sorunlarını gidermek için ben diyorum ki spor bir numara. Evet, spor bir numara diyorum ve çocuklarımızı spora davet ediyorum. Bizim buradaki yegane amacımız benim deneyim ve tecrübelerimi bu çocuklara aktarmak ve ben kendi kendime söz vermiştim. Bir gün Avrupa'da aldığım altyapıyı ve Yeni Afyonspor'da, belediye sporumuza ve Yeni Afyonspor'da devam ettirdim ve profesyonel olarak 10 yıl Yeni Afyonspor'da oynadım. Yeni Afyonspor'u bıraktıktan sonraki belediye sporumuza nice başarılar sağladık. Daha sonra emekli olduktan sonra bu işi ben Bolvadin'de yapacağım dedim. Bolvadin'de olmaz denilen şeyi ben kendi imkanlarımla ve öncelikle halk eğitim, milli eğitim ve daha sonra da kendi imkanlarımla bu işe soyundum. Şükürler olsun ki ailelerimizin ve çocuklarımızın gayreti, bizim de onlara vermiş olduğum sevgi ve eğitim ön safhada olduktan sonra bu işi başaramayacak bir şey yoktur. Ve amacımız bu çocuklarımıza, vatanımıza, milletimize ve devletimize İyi bir birey olarak yetiştirmek. Yani iyi bir, hani futbolcu olmak değil, iyi bir birey. Toplumumuza yakışan özelliklere sahip, çalışkan bir öğrenci olarak derslerinde olsun, aile yapısında ve sosyal hayatta olsun bunları başaracak güçte bu çocuklar. Diyeceğim şu ki ben her daim çocukların gelişimini sağlaması açısından spora önem vermemiz ve spora çocuklarımızı teşvik etmemiz.
Açıl. Kal orada, açıl. Açıl oğlum.
Çocuklara yani sporun katkısı. Bir kere sporun katkısı birlik ve beraberlik. Aynı anda üzülme, kaybettiğinde aynı anda üzülme, kazandığında aynı anda sevinme duygusu. Daha sonra iyi bir alışkanlık. Arkadaşlar arasında dostluk, arkadaşlık, birlik ve beraberlikten ziyade artık aile içerisindeki ve toplum içerisinde, eğitiminde son derece mühim ve önemli bir davranış, harekettir, alışkanlıktır. Yani bu sporla uğraşan çocuk en azından kötü alışkanlıklardan kendini bertaraf eder, kendini sosyal aktivitelere verir, fiziksel ve bedensel, zihinsel olarak daha sağlıklı olur kanısındayım. Çünkü ben kendimden örnek vereyim. Ben de bunlar gibi mahallede başlayıp daha profesyonel olup Avrupa'da eğitim alıp profesyonel olup daha sonra şimdi o deneyimleri çocuklarımıza aktarıp güzel bir ahlak, terbiye ve fiziksel aktivite.